Yok söyleme. Oradan aç sen en iyisi. Bugün ben söylesem ama yatarak söyleyeyim.
Gördün mü? Yasakları geçtik kral. Aynen kral. Vallahi var ya bak bugün ne yaptım iyi yaptım.
Tayfur'dan söyle.
İzin aldık çünkü.
Ya şimdi ya ben şarkı açacağım ya da ben söyleyeceğim. Karar verin hangisi?
Bence şarkı.
Onlar ben mi söyleyeyim açayım mı? Karar verin.
Yo, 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 Murat sen söyleme Murat ne olur.
Sen şarkımı söyleyeceğim Murat. Dur ben yayından çıkayım da öyle söyle.
Ay dün görmedin mi?
<laughs>
Söylediler ya. Abi hele Murat'ın söylediği. Abu kulaklarımızın kargalar bile kaçtı vallahi.
Aman.
Ama <laughs>
Ben çıkayım da öyle söyleyeyim.
yo daha söylemiyor. Dur annem.
Karar verin. Ben mi söyleyeyim açayım mı?
<clears throat> Ayşe yatacak zaten. Ne zaman yatacaksın kızım?
The Bluetooth device is ready to pair.
Dora Dora teşekkür ediyorum.
Birazdan yatarım.
The Bluetooth device is connected successfully.
<clears throat>
Vay.
Bir Dora Dora mı atıyor arkadaşlar? Dora Dora'ya yardım edelim.
User burada başkalarının ismini geçirmeyin artık.
Aleyküm aleyküm selam abla.
Kusura bakmayın.
O işte daha gelmedi.
Kusura bakmayın. Başkasının ismini geçireni sessize alıyorum. Bunu bilin. Kral başkasının ismini geçireni sessiz al.
Burada biz konuşmuyorsak başka isim siz de yazmayın arkadaşlar.
Yok tamam sen kötü bir söz söylemedin.
Hı.
Tamam Murat'ın hakkında belki iyi söyledin de olsun kardeşim söyleme.
Yani söyleme.
<laughs> Hallettim.
Söyleyeceğiniz varsa gidersiniz o adamın yayınında yazarsınız. O ayrı.
Yo yo yo. Hayır kötü söz söylemedi tamam. Murat dedi Emre'den daha